Şimdi burada bir şeyler yapıyorum. Burayı bir çekmek istedim. Bu 200 litrelik su depom. Bu arıtma sistemi. Su arıtma sistemi takılmıştı. Şimdi burada elektronik seviye tespit sensörüm var. Bu sensörün tetiklediği şurada bir 12 volt adaptörüm ve onun tetiklediği de bir burada solenoid valve'im var. Bu valve elektrikli bir valve, 12 voltla tetikleniyor. Su seviyesi belirlediğim limitin altına indiği an itibariyle arıtmadan gelen su sistemi harekete geçecek ve hep 200 litre arıtılmış suyum olacak. Yurt dışından hala beklediğimiz su değişim sistemi gelmedi. Maalesef onunla ilgili bir problem yaşıyoruz. Yani inşallah gelecek. En azından öyle söylüyorlar bize. Beklemedeyiz. Durum bu. En azından bu kısmını da çekeyim. Şuraya bir raf koydum. Çünkü ikisi birlikte bu buzdolabı alanına girmediler. 70 santimlik bir raf yaptım. Bu rafın üstüne su deposunu koyacağım. Şimdi şu kablo bağlantılarını adaptörden solenoid valve'e gelecek kablo bağlantılarını ve arıtmadan çıkacak hortum bağlantılarını yapıp depoya montajını yapacağım. Burayla işim bitecek. Tabii suyu doldurmayacağım. Sadece test edeceğim ve bırakacağım. Çünkü daha su değişim sistemi gelecek. O sistemin montajını yapmam lazım. O yüzden deponun yeri değişebilir, arıtmanın yeri değişebilir. Her an her şey olabilir. Acele etmeye gerek yok. Optimum seviyeye geldiğinde gerçekten kolay kontrol edilebilir, müdahale edilebilir, arızalara müdahale edebileceğim bir sistem kurmam gerekiyor. İş bu hale geldikten sonra yerlerini bırakacağım ama o güne kadar hiçbir şeyi sabitlemem. Su buradan geliyor. Şu an elektrik olmadığı için kapalı. Dediğim gibi sensör tespit edip adaptörü tetiklediğinde adaptör de valve'i tetikleyecek. Su dolaşımı olacak. Valve'i denedim. Su kaçağı yok. Gayet sağlam. Şimdilik durum bu. Şuradaki sistemi yapayım. Test ederken yine bir çekeriz bakalım çalışacak mı, ne olacak. Görürüz. Evet. Elektrik bağlantısını yaptım. Tesisat boşta olduğu için, uçlar boşta olduğu için su yokmuş. Yani su algılamayacağı için direkt adaptörü çalıştıracak ve sistem çalışacak. Bakalım deneyelim. Buradan ses gelecek mi? Evet. İlk gelen tık sesi elektronik devreden geliyor. Elektronik devresi su olmadığını tespit edip adaptörü açıyor. Adaptör de valve'i açıyor. Dolayısıyla su geçişi valve'den başlayacak. Şimdi depoyu yerine koyacağım. Hortum bağlantısını ayarlayacağım. Devam.
Şimdi geçici hortum bağlantısını yaptım. Valfe bağladım. Valfin fişini takıp bakalım nasıl bir durum oluşacak. Normal şartlarda her şey tamamsa fişi taktığımda suyun gelmesi gerekiyor. Bakalım. Evet. Sistem çalışıyor. Şimdi şöyle bir deneme yapacağım. Bir akıllı priz yaptım buraya. Bunu da şimdi su seviye tespit sistemi akıllı prizle sistemi kapatıp açıyorum. Şimdi kapadım. Çözemedim. Ha, düşük seviyeyi bırakınca bu sefer açtı. Şimdi düşüğü tekrar kapatıyorum. Yükseği tutuyorum. Kapattı. O zaman şöyle, şu alt seviyeye kadar su indikten sonra suyu doldurmaya başlayacak. Sistemi de ilk defa test etme şansım oldu işte. İşler yavaş yavaş gidince. Şimdi mesela yükseği bıraktığımda sistem devam etmeyecek. Şu an ben akvaryuma su basıyorum bu mantıkla. Dolayısıyla suyun içerisindeki deponun içerisindeki su azalıyor. Bakın düşükte hala ışık var. Düşüğü bıraktığımda sistem tekrar aktif hale geliyor. Düşüğü tuttum. Bakın düşük doldu. Ama yüksek kısımda hala su yok. Sistem suyu doldurmaya devam ediyor. Gelip yükseği de doldurursa sistem kesecek. Kapandı. Çok az bekleyelim. Ben buradan ışığın söndüğünü görüyorum ama pompanın sesi yüksek olduğu için siz cihazın kestiğini görmüyorsunuz. Hatta yükseği bırakabilirim artık. Sistem durdu. En düşük seviye. Şimdi durdu. Ses kesildi. Artık bakın üst seviyede suyum yok. Yüksek elimdeydi. Düşükte suyum var. Şu an doldurmuyor. Aslında bunu da istemiyorum ben. Suyu şu anda yükseğe kadar doldurması lazım normal şartlarda. Bunu kapattım. Başladı. Düşük doldu diyelim. Kırmızı yandı. Yüksek hala boş. Dolayısıyla kapatmıyor. Geldi su buraya geldi. Artık kesti.
Bunu bıraktım. Diyelim ki suyu basıyorum şu an akvaryuma. İşte suyu kullandım, kullandım, kullandım. Düşük seviyeye de düştü. Su tekrar basmaya başlayacak. Anlaşılmıştır bu konu. Alarm da şu, eğer su sistemi bir şekilde alarma temas ederse sistem kapanıyor ve bir daha siz sistemi restart edene kadar asla açılmıyor. İster düşüğü tamamlayın, ister yükseği tamamlayın. Yani burada sistemin en üstüne şu delikten hemen önce bir tane alarm modu taktım. Olur da su buraya kadar çıkar ve bunu tetiklerse sistem kapanacak. Bir daha ben müdahale etmediğim sürece asla çalışmayacak. Şimdi depo kendi içerisinde dolduruyor. Tabii biraz sesli, buna bir ses yalıtımı yapacağız. Buraya da bir kapak gelecek. Bu sesi de duymayacağız. Zaten su değişimlerini de ofiste kimse olmadığı zamanlarda yapacağım. Sistem çalışıyor. Bu arada içeriye su da bastı. Bayağı bakın burada. Hatta artık şunu koyunca suyu da tespit ettiğini göreceksiniz bakın. Buradan çok rahat bir şekilde içeride su var mı yok mu görebiliyor. Burada yok. Burada var. Burada yok. Burada var. Güzel oldu.